Alo tamirci mi?
Hmm.
Benim bir şeylerim bozuldu. Gelip tamir eder misiniz?
Ben. Ben tamirci.
Tamam ben sizi bekliyorum tamam.
Evet ben tamirci.
Tamam tamirci benim kumandam bozuldu. Tamir eder misin?
Ben tamir ettim.
Bu da bozuldu ya. Bunu da tamir eder misin? Teşekkür ederim bunu yapmışsın. Çalışmıyor, ışığı yanmıyor.
Ben bunu da tamir ettim.
Işığı yanıyor mu? Bir dene bakayım.
Kim? Yanıyor.
Göster onu bana nasıl çalışıyor.
Böyle.
Şuraya tut. Nasıl değiştiriyorsun fotoğrafını? Nasıl yapıyorsun Kuzey?
Al bakalım tamir.
Teşekkür ederim tamir ettiğin için.
Al bakalım.
Bunu da tamir eder misin? Gitmiyor.
Al bunu da tamir ettim.
Bu arabamı da tamir eder misin?
Al bunu da tamir ettim.
Buna ip dolandı. Bunu...
Al bunu da tamir ettim.
Çok teşekkür ederim. Ama ipini çözer misin bunu?
Hmm. Bu çekemedim.
Nasıl çözülüyor bilmiyor musun sen bu?
Bu taşı mı?
Böyle çözemiyor musun?
Bu kırıldı mı?
Evet onu da tamir eder misin?
Hmm. Al tamir ettim bunu da.
Aferin sana. Hani yapmamışsın, yapamamışsın bunu.
Yaptım.
Yapamamışsın sanki.
Yaptım mı?
Dur olmadı.
Yaptın mı?
Olmadı bak böyle olmuyor.
Niye?
Sen nasıl yapılacağını biliyor musun?
Hmm.
Nasıl yapılacak?
Şimdi balığı da yapayım mı?
Böyle mi? Hı?
Balığı da yapayım mı?
Yap.
Bunu ben çözdüm bunu.
Evet.
Başım düştü. Başım çünkü.
Ne yaptın Kuzey? Sinirlendin mi?
Balığı kıracağım çekici.
O balık ne renk?
Mor.
Elindeki çekiç ne renk?
Yeşil.
Bu ne renk?
Mavi.
Bu?
Sarı.
Aferin sana.
Aa, ben de tahmin ettim.
Bu ne renk?
Kırmızı manda.
Kırmızı mandal.
Aa, bunu da tahmin ettim.
Bu ne renk?
Kapak.
Ne renk?
Beyaz. Aa, bunu da tahmin ettim.
Çok teşekkür ederim. Bu ne renk?
Başka. Pembe. Aa, bunu da tahmin ettim.
Hani çalışıyor mu? Göster bakayım sen bu nasıl oynanıyor?
Bu tutsana. Tut.
Ben tutayım mı?
Böyle yapılıyor. Öyle bak.
Kuzey nasıl yaptın? Çok güzel oluyor. Onun adı ne?
Dur.
Stres çarkı.
Dur. Çak. Kı. Dur. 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 Dur.
Bu ne?
Hı? Öyle. Bana seni hep dağıtacağım.
Çok küçük
Hırsız girmiş.
Senin bütün oyuncaklarını çalacağım.
Bu hırsız girmiş.
Yakala hırsızı. Polis Kuzey.
Hayır.
Bırak beni bırak. Her şeyinizi çalacağım.
Hayır.
Bırak beni. Bırak beni.
Al.
Her şeyinizi.
Al. Al.
Polis Kuzey yuvalandı.
Her şeyinizi çalacağım. Her şeyinizi çalacağım.
Hayır yakaladım sizi.
Şaka yaptım Kuzey. Gözüme bir şey girmeye çalışıyor. Gözüme bir şey girmeye çalışıyor.
Hırsız, hırsız ol.
Tamam bir kere gözüme bir şey girmeye çalışıyor. Yap olacağım.
O hırsızı görünce sen. Heh, yaptım. Bir de hırsız ol.
Her şeyini çalacağım. Bütün oyuncaklarım benim artık.
Hayır, bom hırsız. Hırsızı dondurdum baba.
Aferin sana.
Baba bana bakıyor. Bu, bu açılmış. Bu konuşmuyor düğmesine basınca. Heh, açık.
Her şeyini çalacağım.
Bom! Bom! Bu dondurdum. Bu dondurdum onu. Hırsız Hırsız. Seni yakaladım hırsız.
Bırak saçımı.
Hırsız hırsız.
Seni polise şikayet edeceğim.